Açık rahim ameliyatlarında hastanın en büyük sıkıntısı eve gittiği zaman ağrı olacaktır. Sezaryen ameliyatları gibi karın ameliyatlarında ağrı biraz daha fazla olduğu için eve gittiğimizde ağrı ile ilgili problem yaşayabilirsiniz. Ama sezaryenden farklı olarak açık rahim ameliyatlarında biz çok daha güçlü ağrı kesicileri bebek olmadığı için verebiliyoruz. Güçlü ağrı kesicilerle birkaç gün içinde ağrınızın çok daha hafifleyeceğini ve yaklaşık bir hafta içinde normal hayatınıza dönebileceğinizi gözlemleyebilirsiniz. Ağrı dışında evin içinde iyileşme sürecini hızlandırmak için mutlak yataktan çıkıp gezinmek, yürüyüş yapmak evin içinde ve bol sıvı tüketmek, özellikle su tüketimini artırmak gereklidir. Bu dönemde sık görülen problemlerden bir tanesi de bağırsak hareketlerinin yavaşlaması ve kabızlık problemlerinin, gaz problemlerinin sıklıkla gerçekleşmesidir. Bunun için de beslenmenizi değiştirerek meyve sebze ağırlıklı beslenip kendinize göre bağırsağınızı çalıştıracak olan gıda gruplarını daha fazla tüketmenizi isteyeceğiz. Evde bulunduğunuz süre içinde, özellikle bir hafta içinde çok fazla ağır yorucu iş yapmanızı istemiyoruz ve ilk 6 ay içinde de spor yapmanızı istemiyoruz. Özellikle karın içi basıncı artıran sporlardan kaçınmak gerekiyor. Ama yaklaşık ameliyattan bir ay sonra normal yüzme gibi, hafif yürüyüş gibi sporları eğer uyguluyorsanız onlara başlayabilirsiniz. Biz karın içi basıncı artıracak mekik gibi egzersizlerden kaçınmanızı isteyeceğiz. Eve gittiğiniz zaman antibiyotik tedavisi alacaksınız ve antibiyotik enfeksiyondan koruyucu olacağı için size veriliyor. Antibiyotik de yara yeri enfeksiyonunda minimum olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda kullandığımız dikiş materyalleri ve yara bakım koşulları ekstra pansuman gerektirmediği için yara ile ilgili ekstra bir bakım ihtiyacınız olmayacaktır. Sadece yara bölgesinde bir akıntı, kızarıklık görürseniz mutlaka doktorunuzla irtibata geçmeniz gerekiyor. Rahim alınması ameliyatından sonra eğer spor yapıyorsanız ve yüzmeyi seviyorsanız yüzmenin herhangi bir engelinin olmadığını söyleyebiliriz. Yalnız yara iyileşmesi yaklaşık bir 10-15 gün sürdüğü için en azından bir ay sonra ameliyattan sonra denize gidebilirsiniz. Havuzlarda enfeksiyon oranı biraz daha fazla olduğu için biz çok havuz kullanımı tercih etmiyoruz. Ama denize gidecekseniz ameliyat sonrası birinci aydan sonra deniz kenarında bulunmak veya yüzmenin size herhangi bir engeli, bir sıkıntısı olmayacaktır. Rahim alınması ameliyatından sonra cinsel birliktelikte herhangi bir engel yoktur. Rahim alınırken rahim ağzı ile beraber çıkarılır ancak vajen çıkarılmaz. Vajen ancak bazı kanser türlerinde tamamen veya kısmi olarak çıkarılmaktadır. Eğer siz basit bir rahim alınma ameliyatı olduysanız cinsel fonksiyonlarınızın zarar görmeyeceğini veya bu konuda bir sıkıntı yaşamayacağınızı bilmelisiniz. Cinselliğin başlaması için ameliyattan sonra yaklaşık bir aylık bir sürenin tamamlanması gerekiyor.
Açık rahim ameliyatlarında rahimin tam alındığı bölgede, yani vajenin tepesinde dikişler olduğu için ilişki sırasında onların zorlanmasını istemiyoruz. Bu dikişlerin de iyileşme süresi bir ayı biraz geçkin olduğu için doktorunuzdan ameliyat sonrası birinci ayınız tamamlandığında muayeneniz olarak bu konuda izin talep edebilirsiniz. Sonrasında cinsellikle ilgili herhangi bir problem yaşamazsınız.